Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle CapCut'ta nasıl videomu çekeceğimi öğreteceğim. İlk öncelikle bunu yüklüyoruz. Burada videolar var. Mesela burada Icardi edit falan yazıyoruz. Ronaldo edit veya futbol edit. Mesela ben buraya futbol edit yazayım hemen. Böyle. Hemen böyle yazdım. Futbol edit yazdım yanlışlıkla. Dur. Tamam. Şimdi oldu. Mesela böyle. Bu böyle var. Mesela bu şu an açılması gerek ve açıldı. Mesela bu böyle. Bu var. Mesela böyle ben şuna basayım. Ya şuna girdim. Mesela ben buna basayım. Mesela bu. Evet, işte buradan şablon kullana basıyorum. Mesela ben bu videoyu YouTube'a indireceğim. Buradan bir fotoğraf seçiyorsun. Görmüş olduğunuz gibi benim burada fotoğraflarım var. O yüzden ben bu fotoğrafı seçeceğim. Bir saniye. Yani hemen bitiyor. Mesela ben burada kendi ismimi yazacağım. Yazıyorum şu an hemen. Bu arada arkadaşlar yeni kanal açtım. Kanalın ismi yine Enes Futbol. Yani hani Icardi ekranından olmuş şeyi, yani Icardi ekranında bir fotoğraf var. İşte o benim Enes Futbol yazıp çıkabilir büyük harflerle. Ve hemen dışa aktara basıyoruz. Mesela bu yükleniyor. Ve buradan birisine gönderiyoruz. O yüzden ben diğerlerine basıp orada YouTube'a gönderiyorum. Ve çocuklara özel mi yoksa çocuklara özel değil mi çıkıyor önümüze. Sonra görürsünüz. Mesela diğeri açtım. Böyle YouTube. Sonrakine. Tabii ki çocuklara özel olmadığı için hemen çocuklara özel değil yapıyorum. Arkadaşlar bir de 100 aboneye ulaşırsak bugün sizlerle birlikte kendi sesimle ve kendi yüzümle video çekeceğim demiştim hatırlıyorsanız. O yüzden ben buradan 3 video çekip video bitireceğim.
Evet, mesela şu an 3 dakika geçmiş ve Muslera'yı Galatasaraylı olduğum için bu videoyu yapacağım. Bakayım. Mesela bu güzel. O yüzden bu videoyu yapacağız. Bu arada arkadaşlar, ben yeni kanal açacağım. Zeki harfiyle. Oradan video. Burada bir şey yazayım. Şu an. Bu ne? Neyse. Bunu küçülteyim. Mesela böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz ve basıyoruz, böyle oluyor. Mesela böyle. Tamam. Oldu mu? Oldu. Bu yüzden yine az önceki yaptığımız gibi dışa aktara basıyoruz. Ve her gün böyle CapCut'tan böyle video gösteriyorum. Veya kendi tipimle başka şeylerle YouTube çekiyorum. O yüzden 100 abone olursak arkadaşımla yarışma yapıyoruz. İsmi Eren Edit. O da yani güzel videolar çekiyor ama 105 abonesi falan vardı. O yüzden biz burada videoyu sonlandıracağız. Çünkü burada başka videolar da çekeceğim. O yüzden videoyu durdurup bitiriyorum videoyu. Bay bay.